Merhaba değerli öğrenciler. Bu videomuzda ve kısaca doğruda açılar ve önemli özelliklerini işleyeceğiz. Evet, kısa bir konu ve mümkün olduğunca pratiklerle hemen konu işleyip geçeceğiz. Evet, önce hiç bilmeyen öğrencilerimiz için öncelikle açı nedir? Evet, başlangıç noktaları ortak olan iki ışının birleşimine açı denir. Evet, buradaki noktalar kümesi açıdır. Evet, açı çeşitleri. Önce dar açı. Evet, açımız sıfır ile doksan derece arasındaysa dar açıdır. Evet, dik açı doksan derece olan açıya dik açı diyoruz. Geniş açı. Evet, açımız doksan ile yüz seksen arasındaysa geniş açı denir. Doğru açı yüz seksen derece ise doğru açı deriz. Evet, tam açı üç yüz altmış derece olan açıya da tam açı diyoruz. Evet, şimdi bir paralel, paralel doğruların bir kesenle yaptığı açılar. Evet, şu şekilde paralel iki doğru alalım ve bunu bir kesende keselim. Evet, gördüğünüz gibi şurada tam sekiz tane açı meydana geliyor. Şimdi buradaki açıları şöyle bir tanıyalım. Sorularda sürekli kullanacağımız için bakın burada doğrular birbirine paralel. Öncelikle ters açılar nelerdir? Bakın ters açı dediğimiz işte A ve C, B ve D, E, G ve F H, bunlar ters açılardır. Yöndeş, aynı yöne bakan açılar. Yani A ile E, B ile F, D, C ve G ve D H'tır. Evet, iç ters, içeride ve ters olan açılar. Evet, burada C ve E'dir. D ve F'dir. Dış ters A ve G, B ve H'tır. Evet, şimdi size mükemmel bir tane teorem. Bakın bunu bildikten sonra bazen kitaplarda görüyorsunuz. Önce işte Z kuralı, M kuralı, yok kalem ucu falan gibi bir sürü doğru açılarla ilgili teoremler çıkartmışlar. Şimdi bakın size şöyle bir genel bir kural vereceğim. Bunu bildikten sonra hiçbir şeye ihtiyacınız olmayacak. Bakın bu şekilde paraleller aynı tarafa baksın. Şurada, şurada kafama göre rastgele bir şekil çizdim. Ne olduğu hiç önemli değil. Yani sonuçta iç bükeymiş, dış bükeymiş hiç önemli değil. Şimdi her köşenin, bakın her köşenin iç açısından başlayın. Mesela şuradaki paralelden alfa bir, alfa iki, alfa üç nokta nokta. Bu da alfa n olsun. Evet, buradan her köşenin iç açılarının toplamı, kısaca kaç tane köşe varsa bunların hepsinin toplamı n eksi bir çarpı yüz seksendir. Bunu kullandığınız zaman hiç ek çizime gerek duymadan doğru açılar sorularını çözebilirsiniz. Mesela bakın kitaplarda şunu özellik olarak verirler. Mesela burada nedir? İki köşe var. iki eksi bir çarpı yüz seksen. Yani bir çarpı yüz seksen demektir bu açıların toplamı. Mesela şu şekilde olsun.
Evet, burada üç köşe var. üç eksi bir çarpı yüz seksen. Yani bunların toplamı üç yüz altmıştır. Bu şekil isterse şöyle olsun. Şu köşe içerideki açıların toplamı, yalnız paraleller aynı tarafa bakmak şartıyla. İşte buradaki alfa bir, alfa iki, alfa üçün toplamı yine üç yüz altmıştır. Evet, bakın mesela şimdi dört köşem olsun. Bu alfa bir, alfa iki, alfa üç, alfa dört. dört eksi bir çarpı yüz seksen yani beş yüz kırka eşittir. Evet, mesela şöyle beş tane olsun. Evet, alfa bir, alfa iki, alfa üç, alfa dört, alfa beşin toplamı beş eksi bir çarpı yüz seksenden, yani bunların toplamı yedi yüz yirmi yapacaktır. Evet, şöyle bir örnek yapalım. Bakın herhangi bir ek çizime falan gerek duymuyorum. Her köşenin iç açısını alın. Yani bakın şuradan başlıyorum. yirmi, üç yüz otuz, kırk, üç yüz altmış eksi x, elli, yüz on ve şurası. Bakın burada iki yüz on derece var. Bunların hepsi kaç köşe var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. altı tane yüz seksenin çarpımına eşittir. <coughs> Bakın yirmi, üç yüz otuz, kırk, üç yüz altmış eksi x, elli, yüz on ve şurası iki yüz on lira. Bunların hepsinin toplamı altı tane yüz seksen eşittir. Yani x buradan elli çıkacaktır. Bakın herhangi bir kalem oynatma, herhangi bir ek çizim, ek çizim hiçbir şeyle uğraşmıyoruz. Direkt pratik yapıp geçiyoruz. Evet, bakın mesela şöyle bir soru. Şekil çok tuhaf ama nerede ne çizim yapacağım hiç, hiç umurumda değil. Yani böyle bir soruyu nasıl çözeriz? Yeter ki paralelleri aynı tarafa baktırsın. Bakın burada paralelin biri bu tarafa bakıyor, biri bu tarafa. Biz o zaman şöyle ufak bir ek çizim yapalım. Evet, amacımız paralelleri aynı tarafa baktırırsak. Evet, bakın burada şuraya yüz seksen eksi x. Şuradan başlayalım. otuz, üç yüz altmış eksi yirmi beş, yetmiş beş, doksan beş, üç yüz altmış eksi yirmi beş artı yüz seksen eksi x. Kaç köşe var? bir, iki, üç, dört, beş, altı köşe. altı eksi bir yani beş tane yüz seksen. Yani bunlar toplam dokuz yapacaktır. Bakın otuz, üç yüz altmış eksi yirmi beş, yetmiş beş, doksan, üç yüz altmış eksi yirmi beş, tekrar yüz seksen eksi x. Bunların hepsini topladığın zaman dokuz yapacak. Yani x buradan yüz elli derece çıkar. Evet, isterseniz şu B A'yı dışarı bu tarafa doğru uzatıp bu taraftaki açıların toplamıyla da yapabilirsiniz. İster sağ tarafı ister sol tarafı, o size kalmış. Evet, başka bir teorem. Evet, şimdi kapalı şekiller için şu şekilde herhangi bir kapalı şekil alalım. Bakın herhangi bir kapalı şekil ve her köşenin iç açısını alfa bir, alfa iki, alfa üç, işte alfa n şeklinde gelsin. Evet, burada kaç tane köşe varsa her birinin toplamı, bu kez bakın kapalı şekillerde n eksi iki çarpı yüz seksen geçerlidir. Paralellerde n eksi bir çarpı yüz seksen, kapalı şekillerde n eksi iki çarpı yüz seksen geçerlidir. Evet, mesela şöyle bir garip bir şekil. Şekildeki ongenin iç açıları toplamı kaç dik açıya eşittir? Evet, ongen ve kapalı şekil. O zaman ne diyoruz? on eksi iki çarpı yüz seksen bana iç açılar toplamını verir. Onu da x çarpı doksan dersek on altı tane dik açı yapacaktır.
Evet, başka bir teorem. Şimdi şu şekilde paralel iki doğru alalım. Şöyle de bir zikzak çizelim. Şimdi bunu vermemin sebebi bakın pratiklik olsun diye yine biraz önceki paraleller arasındaki şu açıların toplamı, bakın aynı yöne bakanların toplamı n eksi bir çarpı yüz seksen kuralı hala geçerlidir. Ama isterseniz şöyle işte bu tarafa bakan açılar, bu tarafa bakan açılar A, B, C, D olsun. Bu tarafa bakan açılar da X, Y, X, Y, Z olsun. Evet. Ne söyleyeceğim herhalde tahmin ediyorsunuz. Zikzak kuralı. Bu tarafa bakan açıların toplamı bu tarafa bakan açıların toplamına eşit. Yani A, B, C, D'nin toplamı X artı Y artı Z eşittir. Bakın hala şunu tekrar söylüyoruz. Bunu bilmek zorunda da değilsiniz ama pratiklik için bu tarafa bakan açıların her birinin köşelerindeki iç açıların toplamı hala n eksi bir çarpı yüz seksen'de bulunabilir. Evet, şimdi şöyle bir soru çözelim. Evet, mesela burada nasıl bir ek çizim yapacağımı göremedim. Göremeyen öğrenciler için ne yapıyoruz? Bu kaç köşe var ya da kaç kenar var? Şimdi her bir köşenin iç açısını aldığını alıp toplarsanız, tabi burada kaç köşe var önce bir ona bakalım. İşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi köşe var. Kapalı şekil olduğu için yedi eksi iki çarpı yüz seksen. Yani bunu bu çokgenin iç açılar toplamı dokuz yüz derecedir. Yani tek tek bakın önce şöyle başlayalım. yüz. Şu iç, her bir köşenin içini alıyoruz yalnız. Şurası altmış derece. üç yüz otuz, yirmi. Şurası üç yüz altmış eksi yirmi beş. Şurada on derece var. Artı x. Evet. yedi köşe olduğu için bu beş çarpı yüz seksene eşittir. Evet, x buradan kırk beş çıkar. İkinci bir çözüm yapalım. Mesela A noktasından B C'ye bir paralel çizelim ve zikzak kuralı kullanalım. Bakın. Evet, bu açı bu tarafa bakıyor. Bu açı bu tarafa bakıyor. Bu bu tarafa. Bu bu tarafa. Evet, şu şekilde öncelikle şuna bakın. Paralel çizdiğim için şu açı x'se şu açı da x'tir. Şuraya kalır. Evet, burada seksen eksi x kalacak. Bakın seksen eksi x bu tarafa, otuz bu tarafa ve yirmi beş bu tarafa bakıyor. Diğer açılar kahverengiyle gösterdiğim altmış bu tarafa, yirmi bu tarafa ve on bu tarafa. Bunların karşılıklı toplamları birbirine eşit olacak. Yani seksen eksi x artı otuz. Bakın, pardon, pardon, şurası seksen eksi x olacak. yüz seksen değil. seksen eksi x artı otuz artı yirmi beş eşittir on artı yirmi artı altmışa. Evet, buradan işte konumuz sekiz dokuz dakikada doğruda açılar bitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.